Aryaeliz, senin sütün az önce neredeydi? Bana bir gösterir misin?
Bak bu da arkadaşlar.
Bu Ela'nın.
Ela'nın, bu da benim.
Evet.
Arkadaşlar ben bunu istemiştim. Annem bana bunu aldı arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben onu almıştım. Bu Ela ne yapıyor Aryaeliz? Sanırsam kapıyı açmaya çalışıyor ama yani bu hırsızlık mı yapıyor acaba? Bu ne yapıyor? <gasps> Yapabilir mi?
Hadi.
Yapamaz değil mi?
Evet, bu kötüdür.
Evet, hırsızlık çok kötü bir şey.
Zaten ben açabiliyorum arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Nereye baksınlar?
Çeçeler.
Dışarıya.
Bakın.
Evet, hava bugün güzel değil mi Aryaeliz? Biz üşümüyoruz. Elacığım.
Arkadaşlar.
Aa, yeni ayakkabını mı gösteriyorsun? Işıklı. Işığı ne zaman belli oluyor çok biliyor musun Aryaeliz? Akşamları daha çok belli oluyor. Gündüz vakti yine oluyor ama hayır, at onu. Gündüz vakti belli oluyor ama böyle çok olmuyor. Güneş oluyor ya. O yüzden Ela, kapıyı açamadın mı sen daha bize? Anneciğim, kapıyı açamadın mı daha?
Annem ya burada kalalım mı?
Birazcık kalalım ama sonra eve gidelim, olur mu? Tamam. Elacığım, bize kapıyı aç kızım. Hadi.
Hayır, burada kalalım.
Hep burada mı kalalım?
Ama az bir şey.
Tamam, az bir şey kalalım. Burada niye kalamıyoruz biliyor musun Aryaeliz? Burada çünkü bir sürü arabalar sürekli geçiyor. Biz buradan aşağı inemeyiz. İnersek hep arabalar geçiyor. Ela da koşuyor ya. Olmuyor öyle. Elacığım, kapıyı açamadın mı sen balım? Açamadın mı? Aç kapıyı bize. Hey, açamadın kapıyı bize. Bırak bırak, o biraz açsın. Arya'cığım, o açmak istiyor anneciğim, bırak o açsın. Sen Ozmon'u ye, o bize kapıyı açsın. Hem az önce ağlıyordu da kafasını bu demire vurdu ya. Düştü ya Ela.
Bak Ela buraları kafasını vurdu.
Evet, kafasını vurdu Ela ama bir şey olmadı. Birazcık ağladı. Elacığım, hadi biz kapıda seni bekliyoruz. Biraz çabuk olur musun? Biraz çabuk olur musun?
Çabuk. Çakma. Çakma. Erkek.
Açamadı ya. Bu Ela bize kapıyı açamadı. Aryaeliz, ne yapalım? Kapımızı kendimiz mi açalım?
Neyse biraz Ela hava alsın. Bak bak kafasını nasıl demirlerin arasına koyuyor. Ela sıkışırsan nasıl çıkartacağız seni Elacığım orada? Elacığım.
Elime.